Şimdi bizim hocam çocukluğumuzda var yoktu. Yok vardı. Ne istersek yok. Zaten kıtlık döneminde, ben 62 doğumluyum. Kıtlık döneminde büyümüş anamız babamız. Biz de onların kıtlıklarını yaşadıkları döneme denk geldik. Ne istersek yok, ne istersek yok. Pantolon al diyorum mesela, yok diyor. Oyuncak al, kendin yap diyor. Ben çamurdan hep oyuncaklarımı yaptım. Babamın şu cebini, şu cebi var ya bak şu cebi. Çıkardım bunu kestim. İçine yün doldurup ağzını dikip top yaptım. Bununla oynadım ben. Kız kardeşim bebeklerini kendi dikti. Onun için bir şeyin kıymetini bilmek bizim neslimizde var. Bir gün babam dedi ki, size pantolon getireyim mi? Biz üç kardeş köyün dışına çıktık. Elimizi böyle çenemize dayadık, hayal kuruyoruz. Böyle muhtarın oğlunun giydiğinden biz de pantolon giyeceğiz. Ben ilkokul 3'e gidiyorum. Kardeşim 1'e gidiyor. Bir kardeşim de Rafet 6 yaşında. Dedi ki,
Ay Leyla ablacığım çay getirmiş. Hocam sözünüzü balla kesmiş hanım.
çok teşekkür
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hemen ben de ikram edeyim. Bunu izleyenlerin dikkatli dinlemesini istiyorum.
Dedi ki,
Çünkü ben de böyle yüreğimle dinliyorum bu hikayeyi. Buyurun hocam. Hı.
kardeşim o kadar hayal kuruyoruz ki biz şimdi çiçekli donla gidiyoruz. Babaannemin şalvarını anam bozuyor. Çiçekli don, fistan öyle şeyler giyerdi bizim zamanımızda. Kardeşim şöyle yaptı. Senin pantolonun ne renk olur? Şimdi Tuğba elektrik yok.
Evet.
Televizyon yok köyde. Dünyayı tanımıyoruz. Dedim siyah. Keşke benimki mavi olsa dedi. Niye dedim? Siz çiçekli donla okula gidiyorsunuz ya dedi. Ben pantolonla gideceğim diye hava attı. Durdu durdu, babam şehirli ayakkabısı alır mı dedi. Dedim cızlavat lastikler vardı eskiden. Gençler bilmez de kara lastikler. Ondan alır ya da naylon ayakkabı. Neyse minibüs göründü. Bir toz kalkıyor. Bizim yani ümidimiz o. Beklentimiz pantolon gelecek. Paketleri açıyor babam. Bana bir kara pantolon, kara önlük, beyaz yakalık o zaman. Bir de siyah lastik ayakkabı. Kardeşime de aynı. O hevesle bekleyen, bize hava atacak olan 6 yaşındaki Rafet paketleri karıştırdı, açtı, baktı. Yok. Babama döndü umutla böyle yaptı. Hani bana?
Pantolon değil mi?
Evet. Babam dedi oğlum bir daha gidişte alacağım sana. Ama ben de bekliyordum dedi. Kardeşim ağlaya ağlaya çıktı. Babamın gözlerinden yaş süzüldü. Akşam sofrada hiçbirimiz konuşamıyoruz. Sadece kardeşimin sesi geliyor. <laughs> İşli işli ağlayan çocuk sesi. Ben sabah okula gittim. Geldiğimde kardeşim böyle yaptı. Ay ne güzel yakışmış. Bir kere giyebilir miyim? Olmaz lan dedim, toz edersin.
İkinci gün yalvardı, vermedim. Üçüncü gün de vermedim.
Şey ya, bir pantolonu giymek için izin istiyor kardeşiniz.
Evet. Bir tane ben zor bulmuşum. Bir de ayakkabıyı yastığın altına koyuyoruz. Şey yanına koyuyoruz, pantolon falan vermiyor. Dördüncü gün bana böyle yaptı. Ya sana çok güzel yakışıyor. Ayağında da çok güzel duruyor. Belki bana da yakışır, uzun gelir dedim. Vermeyeceğim ya. Ucunu kıvırırım dedi. Toz edersin dedim. Kilimin üstünde giyeceğim dedi.
Ay hocam ya.
Aynanın karşısına bir kere bakayım, 5 dakika dedi. Ben bugün gençlere diyorum ki hayaliniz varsa vazgeçmezsiniz. Böyle yaptım. Üf, lan sen ne manyaksın be. Yarın cuma okuldan geleceğim. 5 dakika giy, toz etme dedim. Kafanı kırarım senin. O akşam yatağa uzandık gene 4 kardeş hocam. Bana şöyle dürttü. Şş, dedim ne? Caymadın değil mi dedi.
Ay, <laughs> ay hocam ağlayacağım şimdi.
Dedim caymadım. Ya ben uyuyamıyorum dedi. Ben yarın pantolon giyeceğim dedi. Sabah okula giderken o da kalktı. Bugün erken gel tamam mı dedi.
Bir pantolon giyme hayali.
Evet. Ben seni kapının burasında bekliyorum. Köy avlularının kapısı olur ya. Burada bekliyorum dedi. Okula giderken döndüm. Orada duruyor. Okula gittim. 3. ders sınıfın kapısı açıldı. İçeriye müdür geldi. Alişan öğretmenin kulağına bir şey söyledi. Öğretmen rengi attı öğretmen. Alişan yavrum eve gider misin? Baban seni bekliyormuş dedi. Dedim ki bu manyak babamı ayarttı. Pantolon giymek için beni ta okuldan çağırttırıyor. Okuldan çıktım. Ben ne bileyim. Baktım köylüler de bize doğru gidiyorlar. Bizim eve. Bilemiyor insan, çocuk 9 yaşındaydım o zaman. Bizim sokağın başına geldim, baktım kardeşim kapıda bekleyecekti ya. Yoktu. Avluya bir girdim. Bütün köylüler bizim avluda. Anam kendini yerlere atıyor. Rafet'i verin bana, yavrumu verin, yaralı kuzumu verin. Yaşlı bir amca yeni aldığı traktörle bizim kapının önünden geçerken kardeşimi görmüyor. Kardeşim traktörün altında kaldı ve öldü o gün. Ben kardeşime pantolon giydireceğim gün kardeşim öldü. Babam hani sevgiyi alamadığı için bize vermeyi bilemedi. Seviyordu, gösteremiyordu. Bizi kucaklayamadı, bağrına basamadı, ayıp karşılanırdı. Sevgili seyirciler, sevginizi gösterin sevdiklerinizde. Ama o gün ne oldu Tuğba? Cenaze yıkandı, babam böyle kefene koyarlarken ilk defa ben alacağım dedi. Hocam kardeşimi aldı, feryadını hiç unutmuyorum. Rafet, ben seni mezara değil, pazara götürüp pantolon alacaktım oğlum dedi. Kalk seninle pazara gidelim dedi.
Ve ağlaya ağlaya gitti. Şimdi ben şimdi düşünüyorum. Keşke sağken söyleseydi. Bizim o sevgiyi duymak için çok beklediğimiz ama duymadığımız bir ortamda babam kardeşimin duymayacağı bir zamanda bağırarak feryat ediyordu. Ben o yüzden bugün sizin programınızı niye çok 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 beğeniyorum biliyor musunuz? Niye hocam sizin görüşlerinizden çok faydalanıyorum. İnsana sevgiyi, aileyi anlatıyorsunuz. Bizim işte bizde bulamadığı neyi cep telefonunda arıyor çocuklarımız? Huzuru arıyor. Niye başka arayışlara giriyor? Çocuklarımızı köşe başlarında kötü yollara düşürmek için bekleyen insanlar niye ana babaların bazılarından daha güler yüzlü davranıyorlar?
Evet.
Ben ülkemi seviyorum. Ailemi, eşimi, çocuklarımı seviyorum. Bak ben normalde her konferanslara giderim. Bu yıl gitmiyorum. Benim büyük kızım kanser, geçen hafta söylemiştim. Tedavi görüyor ve ben evladımın yanındayım. Sağken söylüyorum. Gözlerine bakıp sevdiğimi söylüyorum ben.